Hocam, hızlı okuma tekniklerini yabancı dilde de kullanabiliyor muyum? Okuma neydi? Okuma sembollerin çözümlenmesi eğitimi. Doğru mu? Evet, doğru. Peki. Neyi okuyorsun sen? Yazı okuyorum. Peki ne okuyorsun? Alfabe okuyorsun. Peki alfabeye baktığımızda bir yazıyı eline aldın. Bilmediğin, bak Türkçe'de bilmediğiniz bir sürü kelimeler var. Türkçe'de bilmediğiniz bir sürü kelime, terim, kavramlarla dolu bir yazı okudunuz. Anlayabiliyor musunuz? Yok. Peki anlamak için ne yapmak lazım? Kelime, kültür, bilgi dağarcığını geliştireceksin. Okuma becerilerini geliştireceksin. O zaman anlarsın. Yabancı dile geliyorum. Eğer dile vakıfsan, o dili biliyorsan kullanırsın. Ama bilmiyorsan o sana bakar, sen ona bakarsın. Olmaz. Şu ana kadar, daha önce bir üniversitede öğretim görevliliği yaptığım süreçte 2 yıl yabancı ülkelerden gelen yüksek lisans ve doktora öğrencilerine hızlı okuma eğitim verdim. Daha sonra dönem dönem ana dili İbranice olan, ana dili Rusça olan, ana dili Arapça olan yine farklı dillerden arkadaşlarımız geldi. Türkiye, mesela Nijerya'dan gelenler oldu. Etiyopya'dan gelenler oldu. Yine Libya'dan, Aljerya, Cezayir'den gelenler oldu. Yani buradaki gelen kişiler 250'nin üzerinde kişi katıldı benim eğitimlerime. Yabancı dili olan. Şimdi onlarda aldığım geri bildirimi söylüyorum. Eğitimin sonunda şunu söylüyorum. Arkadaşlar ben size tabii İngilizce ya da İbranice vermedim eğitim. Arapça da vermedim. Türkçe, Latin alfabesiyle verdim. Ve herkeste değişim oldu. 2 kat, 3 kat, 4 kat, 5 kat, 8 kat, 10 kat artıyor. Zaten herkeste en az 2-3 kat artar. Onda sıkıntımız yok. Onlara şunu sordum. Merak ediyorum ki ben de merak ediyorum. Öğrenmeyi seviyorum. Soru sormayı seviyorum. Arkadaşlar nasıl diyorum yani bunu kendi ülkenizde, kendi dilinizdeki ya da kendi ana dilinizdeki değişim ve gelişime göre baktığınızda orada değişim nasıl, gelişim nasıl, hızınız nasıl? Arkadaşlar neredeyse büyük çoğundan şunu duydum. Hocam ya Türkçe Latin alfabeyi Türkçe yaptık biz, okuduk hız arttı ama kendi ana dilimizde daha da arttı diyen o kadar çok kişiyle karşılaştım ki. Ki daha önce 5 yıl Bilkent Üniversitesi'nde öğretim görevliliği yaptım. Oradaki Bilkent'teki öğrenci arkadaşlarımız ki biliyorsunuz İngilizce eğitim alıyor. Onlarla yaptığım çalışmada hepsinin söylediği şu. Hocam İngilizce'de çok daha kolay okuyoruz. Şimdi burada bazıları hemen şuna geliyor. Hocam diyor demek ki İngilizce hızlı okuma tekniklerine daha uygun. Yok öyle bir şey.
Sadece bütünsel görmeyle alakalı. Şimdi sen Türkçe'de egzersiz yazarken egzersiz yazıyorsun, egzersiz diye okuyorsun. Ama egzercise yazıyorsun, egzercise de mi okuyorsun İngilizce'de? Exercise diyorsun. Kalıp olarak görüyorsun. Kalıp olarak aldığı için de beyin bütünsel görüyor. Zaten biz de hızlı okuma eğitimlerinde bütünsel görmeyi kalıp olarak görmeye çalışıyoruz. Onu yapınca da ne oluyor? Kişi bütünsel görünce hızlı okuyor. Zaten diyelim ana dil Türkçe, bizim Türkiye'deki öğrenci arkadaşlarımızı kastediyorum. Yabancı dile vakıfsanız orada da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve yabancı dile vakıf değilseniz o sana bakar, sen ona bakarsın. Çünkü okuma kelimeler üzerine kurulu bir süreçtir. Kelime dağarcığı yetersizse anlamamak, algılayamamak ister istemez yavaşlatır. Bu da gayet doğaldır arkadaşlar.